Selam millet. Bugün 2 Mart. 29 Şubat'ta ektiğimiz nohutları ot ilacı atıyorum. Toprak üstü. Kullandığım ilaç bu. Otobur. Bunun bir tanesini toplamda 30 dekara kullanıyorum. Üzerinde 20 dekar yazıyor. Nozullarımız T-Jet nozullar. Dekara 30-35 litre arası su veriyorum. Ve yanında da bu. Çıkış öncesi ot ilaçlaması. Zamanla buranın gelişimini göstereceğim size. Bu ilaçtaki püf nokta, ilacı attıktan sonra üzerine yağmur yağması lazım. Toprağa atılan ilaçların %90'ı, belki %100'ü, tam emin değilim. Toprağa atıldıktan sonra yağmur yağması veya sulanması gerekiyor. Yağmura göre ilaçlama yapıyoruz. Burada bunu belirtmek isterim. İlaçlamamız böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.